Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Çimsa'yı inceleyeceğiz. Çimsa Çimento'da son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında bir elli bir zirvesi devamlı düşüş. Bu düşüş kanalı kırmasının ardından da düşüşün yukarı yönlü bir düzeltmesini yaptığını görüyoruz. Fiyat burada yirmi altı seviyesinden kırk seviyesine kadar çıkarak güzel bir çıkış yapmış. Devamında da gördüğünüz gibi flama şeklinde, hatta bayrak da diyebiliriz, zikzak şeklinde bir geri çekilme. Fiyat gün içi düşük otuz bir otuz iki seviyesine kadar gerilemiş. Anlıkta otuz bir yetmiş altı seviyesinde yüzde ikiye yakın pozitif bir fiyatlamayla işlem görüyor arkadaşlar. Çimsa'ya genel olarak bakıldığında arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi net bir alçalan kanalımız var. Bu kanaldan kurtulup yükselişlerini yapması beklenebilir. Şurada gördüğünüz gibi aslında satışların bir miktar azaldığını ve bugün ilk defa pozitif bir tepki geldiğini görüyoruz ki bu alım iştahı devam ederse kısa vadede oluşan taleple birlikte bu düşüş kanalını kırabilirse yükseliş harekette kaldığı yerden devam edecektir. Çimsa tarafından şirketi beğenen arkadaşlar özellikle şu anki bulunduğu seviyeden, yani otuz bir otuz iki seviyesinden bir kademe alabilir. Düşüş olması durumunda bir kademede alttan yirmi sekiz yirmi dokuz bandını alırsa güzel bir ortalama yapmış olur arkadaşlar. Ve kısaca burada isterlerse risk alabilir, özellikle alsatçı arkadaşlar şu anki bulunduğu seviyeden otuz bir otuz iki seviyesinden risk alabilir. Eğer fiyat otuz üç otuz dört seviyesini aşabilirse şurada gördüğünüz trend çizgisinin tepe noktasına gelen, şurayı bir kırk olarak zaten işaretlenmiş. Fiyat şurada gördüğünüz gibi otuz beş otuz altı seviyesine gelmesi durumunda da satış yapabilir arkadaşlar. Eğer orta ve uzun vadeci arkadaşlar burada otuz beş otuz altı seviyesi geçilmezse burada kanal hareketin devam etmesini beklenebilir. O yüzden burası kritik bir eşik, yani yükseliş hareketin devamı için kesinlikle otuz beş otuz altı seviyesinin üstünde kapanışlara ihtiyacımız var. O yüzden kısaca buradan alır. Baktılar E M A'ların üstünde bir fiyatlama var, yani otuz üçün üstünde bir fiyatlama var. O zaman biraz daha bekleyip otuz beş otuz altı bölgesinden satış gerçekleştirebilir. Ancak bu bölge ve düşüş olması durumunda alt bölgeden alım yapan orta ve uzun vadeci arkadaşlar otuz altı seviyesini takip etsin. otuz altı kırılırsa pozisyonunu korusunlar. Yani herhangi bir satış yapmasınlar. Çünkü bir sonraki hedefi kırk seviyesi olacak. kırk seviye direncini aşabilirse burada iki kere test etmişti, geçemedi. Ardından da bir ikili tepe ile düşüş başlatmıştı. kırk seviyesi geçilirse yükseliş hareketi devam edecektir. Çünkü burada gördüğünüz gibi aslında bir çanak oluşacak. Şuradaki gibi bakabilirsiniz olaya. Geçilen dirençle birlikte yukarı yönlü fiyat hareketlerinin devamı bekleyeceğiz. Bu da bizi kırk altı ve elli bir seviyesine götürecektir arkadaşlar. O yüzden kısaca isterse risk alıp otuz beş otuz altı bölgesinden satabilir. Şirketi beğenen arkadaşlar bu seviyelerden alır ve düşüş olması durumunda bir kademe daha alırlarsa iyi olur. Güzel bir kar marjıyla Güzel bir ortalamayla, yanlış söyledim, yola çıkmış olur arkadaşlar. kırkın üstü pozitif, kısada da otuz üçün üstü pozitif arkadaşlar. otuz altı kırılmasıyla birlikte şurada gördüğünüz düzeltme hareketinin bitmesinin devamında yükseliş hareketi kademeli şekilde devam edecektir. kırkın üstünde orta vadede kırk altı elli bir hedeftir. Uzun vadede zirve aşılır. Trend devam eder. Momentumda bir zayıflık olmazsa günlük kapanışlarla da yapabilirsek uzun vadede de yetmiş beş seksen bandı Çimsa tarafında hedef fiyat olacaktır arkadaşlar. Çimsa teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.